Enbursa nokta com'dan herkese merhaba. Bu hafta Bursa'nın lezzetlerinde iftarlık açma var. Hazırsanız Bursa'nın lezzetleri başlıyor. Hamurlarımız hazırlandı. Şimdi ise sırada o muhteşem şekilleri vermeye geldi.
Şu iki ucunu birbirine birleştiriyoruz. Evet, test yapıyoruz, evet. Kıvırıyorsun. Bir daha kıvır. Bir daha kıvır. Bir daha kıvır. Getir tavaya koyuyorsun.
Bu kadar.
Evet, şimdi testi yapıyoruz. bin dokuz yüz otuz üç yılından beri Bursa'ya has iftarlık, un, maya, tuzdan yapılmış olan bir iftarlık çeşidimizdir. Ramazanlarda iftar sofralarını şenlendiren bir çeşit ürün olmaktadır. Oruç tutan çocuklara mükafat olarak anneleri, babaları, ebeveynler tarafından mükafat olarak, oyuncak olarak bir nevi alınan bir yiyecektir. bin dokuz yüz otuz üç yılından beri devam ediyoruz. bin dokuz yüz otuz üç yılından beri biz dedemizden öyle gördük. Dedemizden, babamızdan bize kadar. Biz üçüncü kuşakı çalıştıracağız. Bir üç kuşaktır yapıyoruz Ramazanları. Hatta birkaç sene yapmamak, yapmadık. Pek talep olmadığı için son iki üç senedir tekrar başladık. Bunu erkek çocuklarına tabanca, kama olarak, kız çocuklarına testi ve telefon olarak sunmaktayız. Osmanlı, bizim dedelerimiz, bizim fırınımız eski Rumlardan ve Osmanlı'dan kalma. Ermenilerden kalma. O şekilde devam etme, o nesil devam ettirmiyoruz. Herkes bu sefer, yok, herkes birbirine göre yapıyor. Yani herhangi bir özelliği yok, hamurun bir özelliği yok yani. Un sudan olan bir mamuldür. Bunu da yenileşen nesil bilmiyor. Bunun babaları, anneleri Ramazanlarda gelin akşamüstleri buraya. Babalar, anneler çocuklarını getiriyor. Bak diyor, bizim çocukluktaki oyuncaklarımız bunlar deyip şu an talebimiz var.
Şu an bir yoğun talebimiz var. Ramazan aylarına mahsus. Akşamüstü genelde yani kırk elli yaşların üzerindeki olan anne babalar çocuklarını ve torunlarını buraya getirip hem nasıl yapıldığını görüyor hem alıyor, ikram ediyor. Hiçbir hamurun özelliği yok. Un, su, maya, tuzdan yoğrulan bir hamurdur. Herhangi bir yağ, katkı veyahut da yağ maddesi içinde yoktur. O kadar yani üzerine parlaması için biraz yağ sürüyor çıktıktan sonra. Bursa'nın geleneksel olarak bu Ramazan aylarına mahsus çocukların eğlencesi bir yani bir nevi. Bursa'da yaşayan ebeveynlerin çocuklarını ve torunlarına yaşatmış olduğu geleneksel bir kültür, Ramazan kültürünü yaşatması için bir nevi ikramıdır çocuklara, ikramıdır.
Biz çeşit çeşit iftarlık açmalarımızı yaptık ve sıcak sıcak yemeye başlıyoruz. Haftaya görüşmek üzere.